Selam arkadaşlar, bugünkü vlogumu sesli yapmaya karar verdim. Ben böyle başladım. İşte şimdi kontrol ediyordum, aklıma video çekmek geldi. Sondan başlayıp kontrol ediyordum. Yarın iki tane sınav var, onlara çalışacağım. Kahvemi aldım. Burada böyle bayağı dağıldım işte. Şimdi kontrol ediyorum. Sonucu sonra kontrol edince söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi 40 soru çözmüş olacağım. Sonra konu anlatımına falan geçeceğim. Şimdi sesim çok kötü ve kısılıyor gittikçe. Bir de konuşamıyorum. Bu yüzden bu kısımları çekeceğim. Çözdüğüm kısımları çekeceğim. Buraları da hızlandırabilirsem hızlandırıp test çözdüğüm kısımlara da şarkı koyacağım. Masamı toplayıp derse geçeceğim. Buradan da açacağım zaten. Şurada kardeşim kalemleri döktü. Bir tane koltuk var şurada. Oraya şeyleri döktü. Onları da şey yapacağım şimdi, toplayacağım. Sonra buradan konu anlatımını açacağım. Buraya da not alacağım işte bir şeyler. Niye durmadı? Bu arada arkadaşlar İngilizce notlar için iki tane kalem alacağım. Bir tane böyle bir renk alıyorum. Bir tane de hemen göstereceğim. Bir tane de böyle mavi bir kalem alıyorum. Not aldım buraya. Hadi bakalım devam. Bir şey diyeceğim şimdi. Buradaki Burak Yılmaz ne alaka peki? Pastanın niye yüzü var? Bu kadar çok her şeyi sorguluyorum. Burak Yılmaz. Ne bileyim, garip geldi işte öyle biraz birden görünce. Mesela Tonguç'un videosu ya. Tonguç Yılmaz daha mantıklı olurdu. Değil mi? Bak şu ben falan var ya, onları karıştırıyorum. O yüzden onları yazacağım. Not alacağım. Hani whose'u biliyorum da ben falan var ya, onları biraz karıştırıyorum. Bu arada bu yerleri de eğer yapabilirsem hızlandırmaya çalışacağım. Ama işte nasıl hızlandırılıyor bilmiyorum. Bulursam yaparım işte. Şimdi şuraya da küçük bir not yazacağım şöyle. Böyle bir kutucuk yaptım. Şurada yazıyorum ki tarihlerde. Onu pembeyle yapayım. Artık her neyse mor, limon, pembe falan. Şuraya yazalım. Kullanılır. Let's go. Devam. Şimdi şu A, B ve C şıklarındaki kelimeleri ben öğretmenin gösterdiğini tam hatırlamıyorum. Belki de göstermiştir. O yüzden onları not alacağım. Belki sınavda çıkabilir. Şimdi bu B ve D şıkkını biliyorum. A ve C şıkkını bilmiyorum ama ben de B şıkkını da yazdım. Ama komple zaten hani neden bilmiyorum ama direkt aklıma tamamlamak geliyor. Bir şekilde kodlamışım. Yoksa bir kelime asla aklıma hani öyle birdenbire söyleyince gelmiyor anlama. O da bir şekilde ben kafama kodlamışım. O yüzden direkt aklıma geliyor. Şunu da yazayım. Ama bu konu sınavda çıkacak mı ki bilmiyorum ki. Konuları attılar da hiç şu an üşeniyorum. Buraları geçeceğim çünkü biliyorum. Geçiyorum.
Tamam. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar, şimdi biraz mola verdim. Şunu bundan yapacağım. Mısırdan yapacağım. Ama nasıl şey yaptılarsa artık. Kapattılarsa zar zor açıyorum. Küçülteyim şöyle. Şöyle kesiyorum. Ama gözükmüyor, niye? Neyse. Şimdi dökeceğim. Anne, ben hepsini döktüm işte. Bir tencere çıktı. Dur, kaşık alayım. Arkadaşlar, içinden bu kadar çıktı. Şimdi bunu ısıtacağım. Şimdi içine de böyle su koydum arkadaşlar birazcık ısınabilmesi için. Şimdi karıştırıyorum. Karıştırmak ne alaka bilmiyorum. Canım karıştırmak istedi. Şimdi ocağa atacağım. Şimdi fark ettim de. Şu tuvalet katmayı unutuyorum. Çünkü diğer sayfaya geçiyorum şimdi. Bu sayfa bitti böyle. Bu arada birinci yazı notlarımı merak ediyorum. Bakın hangi yazı yapacağımı bilmiyorum. 25 yapayım da sanki normal. 5 yapayım. Ya 75 daha. Ama bu iyi. Hadi böyle kalsın. Çok oyalandım. Bir de ben bir şey fark ettim. Bunu daha yeni fark etmiyorum. Bak şimdi böyle yavaş. Ve basılı tutunca eksi hız oluyor. Daha yeni fark etmiyorum ama söylemek daha yeni aklıma geliyor. Şimdi video bitirdim, size birkaç tane oyuncağımı göstereceğim. Yeni aldım. Bu arada yeni bir vlog çektim. O vlogu daha yüklemedim. Daha böyle birleştireceğim videoda falan. Ayrı ayrı çektim. Orada o çektiğim vlogda aldığım şeyleri göstereceğim. Getirdiğim böyle şirin adını unuttum. İşte Şirinlerin böyle oyuncaklarını aldım. Böyle bir gargamel aldım. Böyle kedisi buna yapışık böyle. Bu arada video çok uzun almadım. Bir tane bir yazı aldım. Böyle Şirin Baba var. Sonra işte bunu zaten biliyorsunuz, bunu göstermiştim. Bunu farklı bir vlogda göstermiştim. Şimdi dediğim gibi bunu gösterdim. Bunun dışında görmediğiniz şu üçü var. Ki bu videoyu galiba bunları aldığım vlogu yükledikten sonra yüklerim. Bu şu an çektiğim ders çalışma vlogunu. Video çok uzun oldu. Böyle ses vloglar çekeyim mi? İşte böyle bunlar var böyle. Çok çalıştım. Yeter yani. Daha da çalışmak istemiyorum. Ama daha defterdeki şeylere bakacağım. Konu anlatımı yapmıştım. Bu videoları da bitirdim. İzledim. Şimdi deftere yazılanları okuyacağım. Birkaç bilmediğim ya da hani akla takılan, unuttuğum falan filan. Onları biraz ezberlemeye çalışacağım. Şimdi bu kısım çıkmayacak diye biliyorum. Bunları bakayım. Was, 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 <laughs> were bak. Was, were. Bu çıkmayacak. Bir de burada başlıyor. Şimdi şunlar falan çıkar. Bunları hoca söylemiş. Bunlar çıkacak. Wonderful. Hayır, mesela şey. Bunlar da değil. Ne çıkacak? Bir tane şey vardı. Mesela nasıl okunduğunu bilmiyorum ya. Nerede o? Bulamıyorum, saçım düştü. Neyse işte ben çalışıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar işte şöyle rastgele bir sayfacım buraya mesela bakın. Eğer merak ederseniz yazı böyle. Yazı böyle. Bu mesela şu bıyık, mesela bıyık demek. Bunlar çıkacak işte. Onlar çıkacak. Onları bir türlü bulamadım. Şimdi yaptım. Deftere yazılanları çıkacak konulardan bahsetmiştim. Onları yaptım. Tık atıyorum. Şimdi yapacaklarımı bitirdim ve çok da iyi çalıştığımı düşünüyorum. Biraz oyun oynayacağım. Şimdi şarjı doldurdum. Tabletin şarjını doldurdum. Böyle gözüküyor mu? Yüzüm gözükmesin diyorum. Şimdi şarjını doldurdum. Biraz oyun oynayacağım. Bu arada şimdi Brawl Stars'a girmişken size kostümlerimi göstereyim. Çok fazla kostümüm yok.
Bunu açmaya çalışıyorum da. Bakın bunda hangisini seçeyim? Bunu açtıktan sonra bunlardan birini seçmem gerekiyor biliyorsunuz. Hangisini seçmem lazım? Yorumlarda yazın lütfen. Hatta şu anki dakikayı da yazın. Oradan bakarım onu seçince. Bakın bu çok zor bir seçim. Bak bu karakteri de istiyorum. Bunu da istiyorum. Crow'u da istiyorum. Bak Leon'u istiyorum. Crow'u istiyorum. Spike istiyorum. Sandy'yi de istiyorum ama hangisini seçeceğim işte bu kötü. Bunlardan hangisini seçeceğim? Burada galiba Pipe. <laughs> İşte böyle karakter şeysim. 38 karakterim var galiba. Evet, 38 karakterim var. Böyle. Bir tur oynayayım. Aşamalı oynayayım ama. Bir tur aşamalı oynayayım. Şöyle büyüteyim. Ya savaş topu hiç sevmiyorum.
Niye bilmiyorum, sevmiyorum. Neyi seçeyim? Bibi'yi seçeyim. Tamam ya, Bibi'yi seçtim hadi. Ha, tamam. Oynayalım. Böyle bazen ben heyecana geliyorum, ne alaka bilmiyorum. Ama bir arkadaşımla falan oynayınca kaybediyorum. Şöyle küçülteyim tam ekran yapayım. Ay geber. Geber la, hayırdır hayırdır hayırdır. Ama ya direkt ölür mü bir insan acaba? Bak çok kötüyüm de ayrıca bunda. Ay ay geber. Bak ama o gebermedi. Şimdi bak bunu kullanacağım. Tam şuraya atayım. Ya ama ya öf git. <laughs> Ultisini boşa kullandırdım. Onu da atarım. Bir dakikada herhalde bir tane atarız. Evet bakın ben ne dersem oluyor, görüyor musun? Bir de kötü oynuyorum ama karakter. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu birden çıktı. Kaybetmiyorum, uzatma falan olsun. Hayır. Ya ama niye hep kaybediyorum? Niye yani, niye? Hiç eğlenceli değil. Niye hep kaybediyorum? Knockout oynayacağım ben. Evet, ne seçeyim? 8 bit. 8 bit ya. Dürü dürü. Bundan sonra Roblox'a gireceğim. O kadar çalıştım da işte birazcık oyun oynayıp bir daha çalışırım. Sonra da yani. Ya sınava çıkacak konuları az çok biliyorum. Sadece bir tane bir eksi var. Onu da çalıştım işte. Eksik olduğum kısmı. Niye? Ya bunu da kazanırız herhalde. Hiç kişi öldürmedim. Galiba bilmiyorum. Ama kazandık gördünüz mü? Ya ama ben öldürüyorum. Ay bismillah. Ya hayır. Ben nasıl 700 atıyorsam sen çok oynadın. Ya. Bak. Hayır, yapma. Ya 300 canı kalmıştı, ölmedi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya ama ya. Hadi, hadi. Savaşın hadi. Heh. Hiç kişi öldürmüyorum. Acaba heh, bir kişi oldu sonunda be.
Hayır. Tamam, bir bu kalmış. Bunu da alırız herhalde. Öldüm. Bunu da kaybetme ama. Hiç eğlenceli değil de yeter artık. Yeter, yeter, yeter. Ama oynamıyorum daha, sıkıldım. Bir şey diyeyim, şu anda vlog galiba 15-20 dakika falan oldu. Bazı kısımları kesebilirim ya da upuzun bir vlog olabilir. Şimdi kombinim bu şekilde. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ama yaptım. Bu da kaydedeyim. Ne diye kaydedeyim? Hayalet. Ne alaka bilmiyorum. Bu kombinle kalmayı düşünüyorum. Evet, bununla kalacağım ama şeyini değiştireceğim. Bacağını. Ay, bunun değil mi? Ne? Bunu takıyorum, böyle yaptım. Kombinimi şimdi oyuna gireceğim. Ama neye gireceğim? Neye girebilirim? Neye girebilirim? Zemin lava girelim. Aa! Selam. Geçtik çoktan Christmas. Christmas. Çoktan geçtik ki. Dolaşalım. Bir tane bir şey vardı. Onun arkasında parkur var. Dur, onu bulacağım. Evet, şimdi şey yaptım. Bu oyuna gireceğim. Bu oyunu çok seviyorum. Buna gireceğim. Lav oyunundan da ama hiç oynamadım işte. Sıkıcı gözüktü. Daha tur başlamadan. Ben değiştirdim. Ay, ben mi gözüktüm orada? Bakın burada kod girerek birkaç şey aldım. E vardı. Daha yeni mi geliyor? Bakın böyle birkaç kod yazarak bunları aldım. Kodları sormayın, hatırlamıyorum hiçbir kodu. Sakın sormayın. Ne? Açık renklerden. Ya. Ben evet, açık renkler dediği için bu yüzden bu yüzden bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şunları toplayayım gelmişti. Şu an şunları alayım da. Şimdi saç yapacağım. Şimdi nasıl bir kombin yapacağım aklımda hiçbir fikir yok gerçekten. Yani nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum. Bunu takayım mı? Yok. Ne takacağım ki ben ya? Hayır, bu da kötü. Güzel de işte ne bileyim. Ne takacağım? Bunu takayım. Rengini şöyle bu renk yapayım. Renk, saç renk kötü oldu. Bunu takayım. Alakasız bu gibi tamam. Ay. Ne oldu be? Bunu da şu yapayım. Ama var renkte fark var mı yanlış takıyorum? Skalpeli çıkartıyorum ya. Sinirim bozuldu. Kalsın. Tırnağını beyaz yapacağım. Kal kulağını. Şey yapacağım. Ten rengini değiştireceğim şimdi. Ay, çok güzel oldu o yüzüğü falan. Çok beğendim. Ne yapayım? Nasıl bir kombin yapabilirim? Buradakileri alabiliyor muyum? Ama istediğim şey şu var. Şu. Bu elbise. Ama yetmiyor işte. Benim daha 1500 var. Bunu alabiliyor muyum? Neden bu kadar çok şey yapıyorsunuz? Bu değil mi? Alayım mı? Alayım. Aldım. <laughs> Takayım. O kadar. Aa, güzelmiş. Böyle bir tişört al. Güzelmiş. İyi ki vermişim. Buradan bunu takacağım. Bu da şöyle. Dur, şuradan böyle bir renk. Ama buna etek olmadı sanki. Bu tişörte şort daha güzel gelir. Şu şortu takayım mı? Bu böyle pembe. Niye bu kadar kötü duruyor bunda? Beyaz. Beyaz beyaz. Niye gri? Hı. Oldu. Ayakkabı şunu takacağım. Tamam, bunu da şey beyaz yapayım. Hepsini. Dur. Şöyle yaptım böyle. Buna da bir ceket takayım mı? Ama bu pek güzel durur gibi gelmedi. Şöyle açık mavi. Mavi mavi. Olmadı. Trikosuz yapacağım. Şuradan şu çantayı atacağım. Bu çanta çok hoşuma gidiyor. Bu da beyaz yaptım. Böyle açık renkli mükemmel bir kombin yaptım. Altın şey bile. Buradan bir şey takabilir miyim? Takacak bir şey, kulaklık takabilirim. Şöyle bunlar. Hep alakasız renkler kullandım. <laughs> Böyle bir şey yaptım. Ben çok da gayet de güzel bir kombin yaptım. Ben bakayım. Aa, buradan bir şey takacaktım şunu. Bunu takacağım. Kulaklığı. Aa, kulaklık da güzel oldu sanki. Ne diyorsun? Ne diyorsunuz? Ben takabileceğim bir şey yok. İşte bu kadar. Kombinim bu kadar. Bitti. Eldiven taksam mı? Gerek yok. Ben gözlük falan takayım mı? Ay yok yok. Uy, uy, uy. Çıkardım. Ama kulaklığı belki çıkarabilirim. Bir çık kız. Buradan ne takacağım ki? Burada da bir şey yapıyorum. Aa, telefon. Çok güzel yaptım. Komple pembe bir telefon. Buradan. Aa şey, bunu değişip şunu takayım mı? Deneyeyim. Eğer kötü olursa bir daha onu takarım. Oldu mu? Hayır. Aa, buna kemer takayım. Kemerle güzel olabilir. Koş koş koş. Uy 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 uy. Kustum resmen. Ya süre bitecek. Aa. Tamam bitti. Ya ayakkabıyı değiştireyim, şunu takayım mı? Süre bitti. Kombin çok güzel oldu. Şimdi benim sıram gelince başlat. Hocam benimle aynı tişörtü takmış. Of bir şey olmaz. Heh, ben geldim. Şimdi ben yıldızlardan vereceğim. Heh. Sonra şurada bunlar var. Bu niye böyle şey bilmiyorum. Çıkarıyorum çok kötü. Tamam böyle. İnşallah birinci oluruz. Ama pek sanmıyorum. İkinci olmuşum. Yeah. İkinci oldum. İkinci oldum. Ve sadece bir puanla. Şöyle T Y S. Ay. T Y S M. Tamam şimdi. Bu kombini ben de çok beğendim. Ben şöyle ses alacağım. Abi şimdi şurada parkurlar oluyor. Bunları geçeceğim. Burada en nefret ettiğim parkur gelmiş. Hadi de. Buraya çıkıp oradan. Neyse geçmeyeceğim. Şimdi bundan çıkıyorum. Mısır almaya gidiyorum. Pişmiş mısır.
Senaryolara da bakayım mı?
Wow. Kaşım mükemmel değil mi arkadaşlar? Biraz akmıyor. Çok. Neyse. Tuz koydum, ablama da tuz koyacağım.
Koyayım mı ketçap?
Koy. Koy.
İyi. Ben videoyu mu çekeyim?
Ben koyacağım.
İyi, tamam.
Çık, ben koyacağım abla.
Şey, markayı gösterme.
Göstermiyorum. Tamam, sana da
Çok koyma. Tamam, yeter.
çok koyacağım.
Yeter.
Ya abla ya üf.
Aa, yeter diyoruz, hala koyuyor ya Rabbim ya.
Ben senin kardeşinim, ben bilirim. Ha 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 ha. Geldim. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi çekemedim. Ben biraz daha ders çalıştım. Ve şimdi tablet de kapandı. İşte şimdi de sıkıldı ve aklıma yapacak hiçbir şey gelmediği için bunun içinde böyle bir makyaj şeysi ama içine ben kalemlerimi koydum. İşaret kalemlerimi. Bütün işaret kalemlerimi göstereceğim. Ben şöyle arkalardan tam boş bir sayfa açıyorum. Ama arkalardan açıyorum.
Bunları çizmişim. Biraz kötü oldu bu dar. What? <laughs> Bunları boş derste yapmıştım. Çok kötü olmuş. Ama daha güzel yapabilirmişim. Şimdi böyle kötü gözükmesin diye şuraya da şöyle bir mavi kalemle şey yazacağım buraya. Bir dakika. Hep işaret abi fosforlu kalem. Böyle bir başlık attım. Başlık. Oy. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum birden. Elim telefona çarptı. Telefon fırladı. Aa, ters koymuşum. Bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi böyle biraz daha sınava çalıştım. Sonra işte birazcık daha konu anlatımı falan dinledim. Sonra kapandı işte hem telefon hem tablet falan kapandı. Şarja taktım. Şimdi telefon şarjı doldu. Böyle bir şimdi bütün fosfor kalemlerimi deneyeceğim. Böyle bir makyaj kutum var. Kutu demeyeyim de böyle makyaj çantam vardı. Ama ben makyaj yapmadığım için ve çok da fazla makyaj malzemem olmadığı için buraya şey koydum. İşte kalemlerimi koydum. Ki hani makyaj malzemem var ama kullanmıyorum. Makyaj yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Şimdi bunları deneyeceğiz birlikte bütün fosforlu kalemlerimi. Şimdi ilk olarak böyle şöyle göstereyim. Şu kısımdakileri göstereceğim. Şimdi böyle bir yeşil kalemim var. Bu yeşil kalemi arkadaşım bana vermişti. Bu kaleme gerçekten bayılıyorum. Çok da beğeniyorum. Ama bitmesin diye kullanamıyorum işte. Çok güzel bir kalem bence. Rengi falan da gerçekten çok güzel. Sonra işte böyle bir kalemim var. Bu kalemlerden bende çok var. Şöyle. Da böyle. Kullandıklarımı şuraya geri yerleştireyim. Şimdi sarıyı buraya koyuyorum. Yeşili de buraya koyuyorum. Böyle. Şimdi de böyle bir turuncu kalem var. Bunu alalı çok oldu ama kullanmamıştım. O yüzden hala çok da güzel yazıyor. Ama bu kalem bir garip kokuyor ya. Diğer kalemler mesela hiç kokmuyor diğer işaret kalemler ama bu kokuyor. Bunu da buraya koyuyorum. Buraya böyle yerleştirdim. Şimdi bu üçü var. Bir tane, dur, bir tane de kalemliğimde vardı. Bir tane de kalemliğimde vardı. Kalemliğimde de böyle bir kalem vardı. Ben göstereyim. Bu da giderek bozuluyor. Şimdi 4 tane de böyle var. Bunları deneyeceğim. Şimdi şöyle. Bu pembe. Bu pembeye bayılıyorum. Bu pembe de çok hoşuma gidiyor. Yani güzel.
Şimdi bunu denedim. Bunu da her Şimdi buraya koyayım. Bunu kalemliğimde taşıyordum ama artık kalemliğimde bu pembeyi taşıyacağım. Çünkü bu biraz bitmek üzere. Bunu çok kullandım. Bitmek üzere dediğim de yani. Şimdi bunu da bayağıdır kullanmıyorum diye mürekkep falan ucuna gelmişti. Maviden bıkıntı geldi artık, o yüzden şuraya koyuyorum. Bunu da kaldırıyorum. Moru da bir ara çok kullandım. Mor böyle. Ben artık moru kalemliğimde taşıyacağım galiba. Mor da bu şekilde. Böyle de bir pembe var. Bu pembeye de bayılıyorum. Bayılıyorum. Şöyle. Çok güzel değil mi hakikaten? Bence gayet de mükemmel. Ama kullanmıyorum. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Mesela diyelim ben bu maviyi çok kullanıyorum. Uzun bir süre bunu kullandım. Bitmedi. Ama işte böyle bazen birkaç gün kullanmayınca böyle güzel yazıyor. 2-3 gün üst üste kullanınca falan bitik bitik yazıyor. İşte böyle. Bunu çok kullandım. O yüzden bundan sıkıldım. Farklı kaleme geçiyorum. İşte böyle böyle değiştiriyorum. Yani hepsini yanımda taşıyıp da şey yapmıyorum. O kadar yani yanımda. Aa, bunu denemiştim. Kaldırmadım diye unutmuş. Aa, yani bunu sana kalemime koydum. Şey yapmış yani. Şimdi bu kısmı denedik. Şimdi bu kısma geçiyorum. Şuradan bir kalem alıp şuna şöyle bir çarpı atacağım. Çok kötü oldu işte. Sayfa düzeni bozuldu. Unutkanlık. Şimdi ise buradakileri göstereceğim. Bende çok fazla sarı fosfor var. Çok fazla değil de 3 tane yani. Sonra böyle bir yeşil, bir tane daha yeşil fosforum var. Bu yeşil fosforlu da güzel. Şimdi bu çok açık yazıyor. Biraz böyle koyu renkli yazıyor. Bunu da seviyorum. Çok güzel. O kadar sıkıldım ki arkadaşlarım da müsait değiller. O yüzden kimseyle de konuşamıyorum. İşte sıkılınca böyle vlog çekiyorum. Yapacak bir şey de yok. Hani tek başıma oynayabileceğim bir şey de bulamadım. Bu çok kalın yazıyor diye bunu kullanmıyorum. Çünkü bakın ucu çok kalın yazıyor ama güzel. Güzel, çok da güzel gözüküyor. Ama işte ucu çok kalın kullanamıyorum. Ben bazen bu fosforlu kalemleri yazı yazarken de kullanıyorum. Uçları şöyle sivri olduğu için burası yazıyor. Bu bununla aynı zaten. Aynısından bir tane daha var. Ama ikisi de gerçekten farklı yazıyor. Aynı marka ama farklı yazıyor. Bak şuraya şöyle bir şey atayım mı? Bakın göstereceğim. Hepsini tek tek göstereceğim şimdi. Şöyle tutacağım. Bakın uzaktan bakın bu ve bu aynısı. Bu çok küçük bir şey daha koyu işte. Mesela böyle yeşil, böyle sarı, böyle turuncu, pembe, mavi, mor, pembe. Bunu saymayın şöyle. <laughs> İşte böyle bütün işaret kalemlerim bu şekilde. Görüyorsunuz. Şimdi en beğendiklerimi söyleyeyim. Şimdi bu iki yeşil bayılıyorum. Bu arada benim aura rengim yeşil, baktım denedim yeşil çıktı. Bunu çok seviyorum, bunu çok seviyorum. Sonra sarılardan bunu beğeniyorum. Ama bunu çok kalın diye kullanmadığım için bunu kullanıyorum genelde. Sonra bu moru beğeniyorum, bunu beğeniyorum. Ya hepsini beğeniyorum işte böyle. Şimdi ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Şimdi markete gideceğim. Böyle mor bir tişört giyeceğim. Hava biraz esiyor çünkü uzun kollu. Böyle de mavi elbise giyeceğim. Bu elbiseye bayılıyorum. Şimdi bunlara giyeceğim. Sonra markete gideceğiz. Biraz esiyor dediğim hava. Ay, ağaçlar şık. Bak. Çok az esiyormuş değil mi? Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Çıkıyor. Ay. Aşağıda bir köpek var, göstereyim mi? Bakın. Şaka mı? Ve ben çıktım. Şimdi neler aldım göstereyim. Böyle bir eti puf aldım. Gong aldım.
Ama ben yiyeceğim, ben yiyeceğim bunu.
Tamam al ablacığım.
Sonra işte böyle bir tane şey aldım. En sevdiğim jelibon. Bunu aldım. Bir tane de böyle bir çikolata aldım. Bir de bugün daha vlog çekemeyeceğim. Çünkü çok uzun oluyor. Vlog zaten hızlandıramayabilirim bazı kısımları. Eğer hızlandırabilirsem belki kısa sürer, bilmiyorum. Bundan sonra böyle sesli, hani böyle bu vlog gibi konuşarak vloglarımı çekeyim. Yoksa arkasına şarkı koyarak konuşmadan vloglarımı çekeyim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.